Hepinize merhaba arkadaşlar. Gülistan Bebek'le beraberiz gene.
Aşkım ya.
Aynen gene utandığı sahneler.
Yine yine şu açılış.
Of. Görüyorsunuz yukarıda spreyleme var. Gene hava havalarımızla oynuyorlar.
Havalarımız var. Normalde bugün yağmurluydu.
Dış güçler.
Allah Allah. Bak sen şu işe.
Aynen şu an. Ee, şu an üç Mayıs iki bin yirmi dört.
Doğru muydu?
Derece yirmi dört derece. Şansa bak. Ciddi söylüyorum. Sonra bugün özel bir gün. Bebekle bugün biz nişanlandık. Vay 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 vay. Doğru değil mi?
Sen ne diyorsun?
Evet.
Evet, çok güzel oldu.
Tamam kesiyor artık. Kesiyor mu? Kesiyor. Allah kabul etsin.
Kes, kes.
Allah razı olsun.
<laughs>
Hani ayağa kalksana sen de bunu.
Keselim. Tamam. İki yıl olmuş.
Evet şimdi de şimdi şimdi de şimdi şeye geldik.
Şimdi şimdi.
Adalara gitmek için vapura geldik. Oo. Beba. Şurada Büyükşehir önünde bir şey çektirelim Beba. Büyükşehir Beba. Büyükşehir yaşasın.
Var.
Ne, ne kadar Büyükada İstanbul yani Kabataş'tan Büyükada?
yetmiş T L. Ama biz kartımızı ödedik. Belki Akbil, yani İstanbul karta başka şey vardır.
Ha fiyat değişebilir mi?
Fiyat vardır. Şey, benim Titanic çantasının odama girişi.
Hayda. Batmaz inşallah.
Ne oldu?
Bak. Bana doğru bana. Allah'ımıza çok şükür batmadı. Gemi batmadı.
Beni çekiyor, tamam mı?
Gördüm ya, çok eğlenceli.
Amcalar. Amcalar var böyle pazarcı. Kamera görünce üç tane bir milyon, üç tane.
Evet.
<laughs> Coşuyorlar böyle.
Hoş geldiniz değerli adamıza.
Bağıra bağıra. Hoş bulduk.
Prens Adaları'nın en büyüğü Büyükada'ya hoş geldiniz
Adalı.
Ben de prenses.
efendim.
Sen de prenses.
Evet, sen prensin.
Ha, o da prens.
Kendini çek.
Ay, ay, ay. Aşkım köpek.
İskelemiz efendim. Ee, iskelenin üstüne daha önce düğünler yapılıyordu ama evet üst tarafında çok güzel güzel bir alan var.
Üstünde. Ses alsın diye yakın yap.
Ama e, burası yasaklı olan.
Alıyor zaten.
Sonra e, birisi demir yumruğunu vurdu ve burada düğün yapılmayacak dedi, iptal oldu.
Kim o?
E, bilemiyoruz onu.
Siyasi bir şey.
O gizli, gizli, gizli kahraman.
Gizli. Hmm. Güzel olmuş aslında burada düğün. Seninkini burada yapardık.
Yapam yani yapamayız.
He? Hı. Artık olmaz.
Yapamayız. Hayır artık değil.
Biz buradan yedik değil mi? Dondurmayı buradan yemiştik.
Çok paramız.
Nişan
Başka bir yere gidiyormuşuz.
Tamam burada yedik.
Koko. <laughs> O kız gibi yapayım mı?
Yapma, kendin al. Zıvap üç iki bir oyna.
Kız böyle yapıyor. Yapamayacağım neyse.
Yap ne olur ya.
Çok güzel. <laughs> Ya ben utanıyorum.
Adı ne bunun?
Budapeşte.
Nasıl tadı?
Çilekli, e, çilekli beyaz çikolatalı, acı badem olan, badem unundan yapılan bir tatlı.
Nasıl buldunuz?
Çok iyi.
Neyini çok iyi mesela?
Badem tadı çok güzel geliyor. Ve kreması çok güzel. Hafif.
Çileğin, çilek tazeli.
Çilek de güzel. Zaten mevsimi. <laughs>
Peki.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Eski bar restoran. <laughs> Tayfun sesini yaptım illa.
Neredeyiz?
Eski bar restoran. Büyükada.
Evet, mezelerimiz var, börülcemiz var, e, midye pilakimiz var, e, patlıcanlı yoğurdumuz var.
Ne var şimdi? Ne, ne, ne var? Sayalım.
Köpoğlu.
Ne var?
Köpoğlu. Köpoğlu.
Evet, söyleyemedim ya.
Tamam şöyle yapalım.
<laughs> Cahil.
Nasıl buldun?
<laughs> Garsonun yaptığı muameleyi hak ettim değil mi ben?
Hayır.
Evet. <laughs> Bu cahilliğimle.
Nasıl buldun? Nasıl?
Deniz bölgesine ilk defa tuz attım hayatımda. Deniz bölgesine tuz atılmaz çünkü zaten tuzludur. Bunların tuzsuz yapmayı nasıl becermiş bilmiyorum.
Hmm. Başka şu midyeyi de beğenmedim.
Evet.
Midye plakiyi de beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
Beklemiş gibi.
Patlıcan zaten ne, nereye koysan güzel oluyor.
Ama o da tuzsuz.
Aynen.
O da tuzsuz. Ustanın elinin tuz ayarı yok galiba. Bir devam edeceğiz. <laughs>
Börülce'de beklediğim ekşiliği bulamadım.
Evet.
Lim
Yanına ekşi bir şey söylemek zorunda kaldım. Portakal suyu söyledim.
Çok iyi.
Yani bu ekşiliği buradan şey yapıyorum.
Harika. Afiyet olsun.
Para verdim ya, yap.
Kıracağım mı? Aa, dışını bulamışlar bak.
Onu dedim ya işte.
Ne bu?
Ee, Rum böreği. Ee, patlıcanı neye bulamışlardı?
Tempura.
Tempura'ya bulamışlar. Ve içinde peynir var. Rum peyniriymiş.
Vay be.
Milyon seninki geldi. Doğal zaten. <laughs>
Ne zamandır yemiyorsun?
Bayağıdır yemiyorum ama çok güzel.
Güzelmiş tadı. Ama bu da tuzsuz sanki ya. Benim tuz eksiğim mi var acaba?
Ne var kademesi?
Ya bana bunun tuzu iyi geldi.
İçini anlatsana bir. İçini anlatır mısın? İçinde ne geliyor?
Peynir, patlıcan.
Evet.
Ee, dışında işte dediğim gibi tempurası var.
Yoğunluk nasıl? İlk ağzına attığında ne geliyor?
Kızartılmış. Güzel.
Yani tadı, aroma.
Peynir yoğun geliyor. Kızartması hoş.
Evet. Birazcık patlıcanı az pişmiş bu arada.
Evet, onu diyecektim. Biraz çiğ aynen.
Diri kalmış.
Ama yenir yani.
Diri kalmış.
Hoş. Mezelerinden daha güzel.
Aynen.
Ve garsonun tavrını. <laughs>
Tamam.
Biliyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar beraberiz burada. Ee, Vildan'la beraberiz. Vildan bize tarot falı bakıyor. Evet, çok utangaç bir ekiple beraberiz.
Ben bakıyormuşum.
Ben manzara izliyorum.
Güzel kartlar geldi. Vildan'ı etiketliyorum buradan. Tarota bakılır.